Şu anda sağ tarafta çadırlar çok güzel bir görüntüye sahip.
Gülay, Gülay, Gülay.
Bu çadırların içinde klima da mevcut ha.
Bak o yukarıdaki.
Bu çadırların hepsinde klima var.
Allahu Ekber.
Şöyle bir resmini çekin.
Kimler oturuyor?
Bunlar da turistler oturuyor.
Biz neyiz abi?
Hacıyız.
Soldaki mescit neymiş hocam?
Mina Mescidi o öyle önem arz eden Nemire Mescidi gibi meşhur mescit değil yani.
Mina Mescidi. Nerede abi?
Bu çadırlarda geceleyenler, buralarda kalanlar dördüncü günde şeytanı taşladılar. Biz kalmadığımız için bu çadırlarda dördüncü gün şeytanı taşlamaya gelmedik. Şu an her tarafta kepçe çalışıyor. Bütün pislikleri kamyona doldurup götürüyor. Daha sonra çadırlar toplanacak.
Adamlar başlamışlar yukarıdan Evet, götürüyorlar. Buradan gezdik hocam.
Bunun nesini çekiyor abi.
Değil mi? Buradan şuradan git. Şeytanı taşladı.
Hocam insanların öldüğü tünel bura mı?
Buradan gittik hocam.
Nasıl esiyordu hocam yukarıdan o şey klimalar.
Buradan yürümeseniz daha çabuk oteli bulurdunuz demek ki. Yani yol bilmediğimiz için.
Gelirken. Geçtim hocam.
Başladıktan sonra değil.
O tünel değil abi. Tünelde daha büyük. Adalar.
<laughs>